Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber hala buna devam ediyoruz.
Kamera düşüyor.
Part üçteyiz. Hala ben şu an paketleri açıyorum.
Parti üç gün üç. üç yüz otuz üç.
Bir daha Abraham çıktı. Çekilişte o zaman, çekilişte o zaman ben birinize Messi vereyim.
<laughs>
Bu videoda zaten çekiliş var arkadaşlar. Messi'yi veriyorum.
E, otuz beş nasıl?
En güzel yorumu yazana Messi'yi vereceğim.
Ben sekiz yüz tane yorumsa yazsam sana en güzeli oradan çıkar mı?
Bakın bu hatalı Kerem'in videosunu izlediyseniz arkadaşlar. E, Bernardo Fernan Bernardo B Fernando vardı yani Bernardo
Bernardo Fernandez.
Fernandes işte. Higuain ve Arnold çıktı.
Arana
Alexander Arnold. Senin en sevdiğin defans.
Lardan birisiymişimdir.
Hı hı. Yüzüme bastı. O kadar mutluyum ki arkadaşlar. Bende olmayan kart çıktı.
Telif yememek için kendim şarkı yapıyorum ya.
Bütün paketler resmen aynı.
Telif yememek için.
Sadece bu. Yani hepsi aynı. Bu değil.
Böyle.
Bir daha yaparsam vuracağım ha.
Tamam.
Burada şu an ne var bakın.
Ve işe
Üçgen Şampiyonlar Ligi.
Pijanik.
Pjanic.
Pijamanı giydim mi?
Griezmann.
Gizmanik.
Bakın şimdi. Bakın bakın.
Cozurt.
Şey, şey,
Pijanik ortadan ikiye yırtıldı.
şey hiçbir güzellik yok değil mi videoda? Bu arada şu kadarını part birde ve ikide gösterdik. Şu kadar kart ya.
Aa, uyku geldi lan.
Bilmiyorum, o açlıktandır. Ee, ölüyorum ben açlıktan.
Üç video tur açız.
Tamam, ben bu sefer şuradaki bekleyin bir dakika. Limited'lar var, onları en arkaya koyacağım.
Limited Edition. Cart.
Tamam.
Limited Edition cart curt.
Bu arada albümdeki en özel limited, bir dakika şu limited'ları
Ben oraya çekmiyordum.
yok çıkmasa güzel çok yok.
Böyle limited'ları bir tane daha spoiler vereyim mi Umut?
Hı?
Bronze, silver veya gold'lar.
Evet, o zaten spoiler değil ki, bilgi.
En değerlisi bronz. <laughs>
<laughs> Gold.
Şaka şaka.
Şu an arkadaşlar burada görseydiniz inanmazsınız yani.
Paraya göre bildiğin hesapla böyle. Bronzu az liraya satıyorsun yani.
Görseydiniz arkadaşlar şu an inanmazdınız diyebileceğim bir kart.
Göstereyim mi? Göstereyim mi?
Bak.
Lewandowski. Ben de bunu Giroud'da var.
Ee, spoiler. Spoiler kart.
Albüm videosuna spoiler, yani bir seksen video falan sonra gelir herhalde. O yeni kamera olur. Sen bakıyor musun?
He.
Ben bakıyorum çünkü. Gözükmediği zaman söylersin. Lewandowski. Aa bir dakika, bu kaptan mı? Star player.
Aa, kamera düşüyor.
iki bin on altı değil. Tamam, kod var.
Bari keşke ben de doğru düzgün bir yerde oturabilsem.
New Swing.
Ama şunları şuraya koy.
iki bin on beş iki bin on altı bilmiyorum.
Gözükmüyor yoksa.
Gel otur. Gel otur. Biz de zorla draft.
Ne?
Al. Transfer yapıyoruz.
Birazcık bu.
Al sen bunu. <laughs> Al. Şey var, Benzema.
Ters koymasam ya.
He, Danilo.
Danilo. E. Bu arada P E S iki bin on dokuz oynamayan, oynayanların bilmediği bir şey değil mi?
Şunu, şunu böyle koyayım.
Değil mi? Mesela Danilo e, diyor ya.
Şu an onu yapma zaman değil, tamam mı?
Sonra bize keko ananas diye şarkıda. Ananas yemektir ama keko değildir bence ya.
Atletico Madrid. Ben böyle tutacağım o zaman kartları. Baksana nasıl tutuyor. Milik milik. Cenk Tosun. Bak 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 böyle baktın ya. Bu teammate zannettim.
Milk. Milk. Milk değil mi?
Milik.
Süt mü?
Yok. Milik.
<laughs> Zaten öyle alabilirim.
<laughs> Tim Simons'la kale kale kale.
Benim part birde mi part ikide mi bahsettiğimi hatırlamıyorum.
Var şurada.
Kart.
Bu kadar yeter. Aa bir dakika ya, ben bu kartla neden arkada koymuşum?
Ama ben bakmıyorum.
Arkada kartlar var. Lanet olsun.
Neyse bir şey diyeceğim de demeyeceğim.
Dın dın dın.
Çizgi filme telif atarız. Yok onlar
P P P P ne dit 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 dit.
lan atmayalım diye ben uğraşıyordum onun ka Umut'un kanalına gitti kendisi atıyor.
Gerçekten kendin mi diyecektin?
Yo.
P P P P P bir futbolcusunu göremeyince Iniesta'ya taktı.
Iniesta dedi. Takarsa boncuk takar.
Andre Gomes. Oha, bir tane daha Andre Gomes geldi.
Böyle dit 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 dit.
Marek Squeeze.
bir lira be abi. <laughs>
Joao Pereira. Ben koyuyorum artık, okumayacağım ismini. Okursam yirmi dakika geçer. Şu an şu, bak şuraya gelelim arkadaşlar.
Yani.
Tamam. Bir tane Avakid var. Oraya gelirsek bir tane belki limited göstermeyeceğim. Evet.
Part dört bile yapabilirsin.
Salivio bu.
İstese kaç tane kart var? Bir tane kart gösterip part. Düşünsene <laughs> yaptığınızı.
Bu.
Canlı yayında böyle aç kapı aç kapı aç kapı aç kapı.
S West Morgan.
otuz sekiz milyar tane video olur.
Bu. Bir tane Lan bunları ben nasıl böyle tutturmuşum? Rakitic. Bakın arkadaşlar, eski videodan burada Ramsey var. Neden bunu göster?
Gordon Ramsay değil bu ara.
Şu an iyi ki kanalın adını tam ezberlemedim. Biliyorum ama söyleyebilirim.
Niye?
Bakın bu bu arada kabi kabi kap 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 kap. Rakitic var şurada. Bunun ismini okuyamıyorum şu an taraflarından bunlar.
Bu ara bence sen part dört bile yaparsın.
Rico, Sergio Rico.
Hatta sen utanmazsan gidersin seksen doksan tane video bundan çıkartırsın.
Sorry.
Albüm videosu nerede derler. Part bir yap.
Arkadaşlar ee, özür dilerim, burada üç tane Sergio Rico vardı, iki tane Delali vardı. Gray var.
Sergio Rico?
Huu! Rico.
Ramos değil mi onun adı?
Rico.
He pardon, tamam, bir de var.
Şu an burada benim çok sevdiğim futbolcu var.
Goldie, Tadawin.
Ben seninle Kerem şaka geçiyorum.
Ne? Şaka. Granit şaka.
Bunu derken acaba dövülen vardır kesinlikle.
Ben seninle geçiyorum değil de.
Bernd Leno şöyle atayım. Yani bu böyle yana koyuyor.
Dır.
Philipp Lahm. Lam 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 lam.
Laham.
Lam. Pastore. Valbuena.
Pastırma.
İlk Lamela. Lamela. Bonucci. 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 Digne.
Boninci'den sıkıldım. Boninci, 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 boninci.
Godin. Rami.
Balıkçı, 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 balıkçı.
Dembele. Chiellini. Sevmez. Vidal.
Keltoş.
Aa, yapışkan kart buldum bu, yemin ederim.
Aa, yapışkan kart buldum yemin ederim.
Adrian Silva, bakın bunlar farklı, bakın. Bakın bunun böyle desenleri var. Desenler koyu gördüğünüz gibi. Burada ise koyu değil.
What is that?
What is that?
Var bir tanesi de kamera numarası yapıyor.
Yanlış söylemiş.